Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Hanımefendiler hoş geldiniz.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Bir yer bulun oturun bakalım.
Başkanım görüşürüz.
Görüşürüz.
Bizim medeniyetimiz kadına emanet olarak bakan bir medeniyettir. Öyle olmasaydı Allah aşkına bu topraklara Anadolu der miydi benim milletim? Dünyada yeryüzünün hangi noktasında gösterebilirsiniz ki bir millet topraklarının adına kadınının adını vermiş olsun? Ana demek ne demek? Ana demek kadın demek. Anadolu diyoruz biz topraklarımıza. Kadının adıyla başlıyoruz bir besmele gibi topraklarımıza. Bizi millet yapan değer bu. Bizi millet yapan değer bu. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyorsak bu. Bugüne bir şerh düşüyorum. Kadınını biricik yapamayan toplumlar birliklerini asla koruyamazlar. Bakın tarihe. Bakın etrafınıza. Bakın yeryüzünün her noktasına. İmkansızdır bu ama bu bizim milletimiz için böyle değildir. Biz birliği tesis etmiş bir milletiz. Çünkü kadını emanet bilmişiz. En kutlu yasamız bilmişiz. Bakınız Bacıyan Rum deyince ahiliği anlatmak zorundayım. Çok kısa. Ahiler, kimlerdir ahiler? Ahi Evran kurmuştur bunu. Ahi Evran denen bir güzide zat. Anadolu'nun Moğollarda ve Bizans'tan yanıp yıkıldığı bir dönemde gelip onu İslamlaştıran, bugünün eli yapan, bugün bizi birlik arada tesis eden, birliğimizi tesis eden kurumun en güzel emektarları onlardı. Onların içinden de Bacıyan Rum şekillendi.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Sözlerimi bu önemli günde bizimle birlikte olan, sponsorluğumuzu üstlenen 12 Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanefi Mahçiçek Bey'e ve kıymetli ekibine, kadına verdiği değerle her daim bizimle birlikte olan, yolumuzu açan kıymetli valimiz Vahdettin Özkan Bey ve kıymetli eşlerine, Onunla birlikte çabalarımıza el ve gönül veren valiliğimiz çalışanlarına, çağrımıza kulak vererek bugünü bizimle paylaşan şehit ailelerimize, elini taşın altına koyan şehit ailelerimize, konuşma çok güzeldi, çok teşekkür ediyorum İnci Hocam, çok sağ olun. STK temsilcilerimize, birbirinden kıymetli tüm konuklarımıza, bütün kadınlar adına şükranlarımı sunarak başlamak istiyorum. Kıymetli misafirlerimiz, bizler kadın ve erkeğin bir bütünün iki eş yarısı olduğunu inanan bir gelenekten geliyoruz. Hocam bunları çok güzel anlattı. Cinsiyetler arası adaleti şiar edinen bir dinin mensuplarıyız. Kadın ve erkeğin karşılıklı adalet ve hakkaniyet içinde yeryüzünü birlikte imar edeceğine inanıyor ve bunun için çabalıyoruz. Bizler de yeni değiliz. Bizlerin kökenini, kademin kökenini Vaciyan-ı Rum, Anadolu örgütlenmesi oluşturuyor. Anadolu'nun bağrından çıkarak günümüze kadar gelip bu birlikteliği bize aktaran kültür anlayışımız, yardımlaşma, dayanışma anlayışımız, hatırlamak ve hatırlatmak için bugün bir aradayız. Eksik olmayın. Gelin yeni Türkiye'nin demokrasi inşasında ortak hareket edelim. Daha güçlü bir Türkiye'yi gelecek nesillere hep beraber emanet edelim.
Saygıdeğer hanımefendi, hanımefendiler, çok fazla bir şey söylememize gerek yok. Çok güzel iki konuşma dinledik işin doğrusu. Hem İnci Hanım'a hem de Mutlu Hanım'a yürekten teşekkür ediyorum. Bugün önemli bir gün. Bu önemli günü şehit ailelerimizle beraber bütünleyelim. Biraz daha anlamlı, güzel hale getirelim diye düşündük. Teşriflerinizden dolayı, davetimize icabet edip bizleri onurlandırdığınızdan dolayı hepinize gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Dedim ya, çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bizim için, bu ülke için, bu millet için en değerli varlıklar kadınlarımızdır. Onlara ne kadar üstün değer versek azdır. Bu bağlamda hepinize, bütün hanımefendi kardeşlerime zihinleriniz açık olsun, mutluluğunuz, sağlığınız daim olsun diye temenni ediyorum.
Bu programı düzenleyen başkanımız Hanifi Mahçiçek Bey'e teşekkür ediyorum. Tüm konuşmacılarımıza, arkadaşlarımıza, herkese hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Çok teşekkürler.
İyi, güzel değil. Memnun olduk. Teşekkür ederek belediye başkanımıza. Başka ne diyeyim? <laughs> Güzel her şey. Teşekkür ederim.
Vatanımız, milletimiz, bayrağımız sağ olsun. Artvin'de askerlerimizi Allah'ımız korusun. Ben 65 yaşındayım. Götürseler ben de gider onların çamurunu, ayağını çamurunu silerim. Bu şeye düzenleyen Hanım Çiçek'e de çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olsun. Vatanımız Allah'a emanet olsun.